Alayım mı?
Balık beklerken martı geldi.
Bunun güzelliğine bak ya.
Çok güzel hayvan ya.
Sana ne var?
Bir dakika abi, çekelim.
Cehennemin dibi geldi hayvan ola hayvan.
Neresinden girmiş?
Bu ne ya?
Şeye dolanmış değil mi, misineye?
Hangisini çekiyor? Bunu mu çekiyor?
Abi onu çevirsene. Bunu.
Böyle bir ustam mı?
Ben de diyorum hayvan yalpalanıyor. Bir şey mi oldu?
Şu kanadını kurtaralım bak.
Ha. Kurtardık dur.
Kurtardı galiba.
Yok yok, şurada kanatta sarılı ha.
Kanatta da var biraz. Evet.
O, onu o,
Şurada. Sen görebiliyor musun?
Evet, az kaldı. Kanatta.
Biraz daha şöyle
öte tarafa çek.
Şurada, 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 şurada abi.
Şu uçtaymış bak. Biraz geliyor bak bu uçta.
Ağzını a- a-
Kafayı çıkarttım abi.
Ağzını tut da ısır, ısırmasın.
Ha bak şurası kaldı.
fazla tutma. Çok sıkmış.
Dur abi.
Sadece o. Kanatta.
Bir daha buralara gelme, tamam mı? Bir daha buralara gelme.
Bunu mu çevireceğim?
Bayağı bir dolaşmış.
Hadi az kaldı, kurtarıyor. Oraya bayağı dolanmış ama ha.
Dur abi.
Dur bakayım.
Çek abi yukarıya dur ha. Tamam bir daha.
Tamam.
Bir daha var.
Bayağı dolanmış oraya ya.
Bir daha var. Heh, dur. Heh, çıktı.
Hadi salması senden başkan.
Videonu isterim ha.
Sen videonu, videonu vereceğim videonu.
Haydi bismillah.
Dur. Oradan atsaydın ya.
Bak
bir, iki, üç. Bismillah.
Uçmadı ki.
Uçacak, uçacak, uçacak.
Biraz dinlenecek o. Ha.
O şimdi biraz ağır ağır kendine gelecek. Şok yaşadı. Şok yaşadı, uçacak birazdan. Diğeri, diğeri şey olmadı.
Yo abi uçar o buradan.
Şey ya.
Çok yakaladık ya.
Bir şimdi yaşadı bazı şeyleri, o yüzden.
O daha yavru ya.
Daha da zaten kanadını falan da kırmadık ya, öyle bir şey yok. Güzel, güzel, güzel aldın şeyi.
Abi benim bu. Buradan bir tuttu benim elimi.
Misinayı.
Buradan bir tuttu. Ben üç ay.
Hadi kurtardın hadi. Hadi güle güle.